İnanılmaz bir görüntü. Gerçekten inanılmaz. Şu etin görüntüsüne bakar mısınız? Daha önceki tariflerimiz de harikaydı ama bu seferki bambaşka. Bugün dana rosto tarifi ile birlikteyiz. Mihri Hanım ısrarla dana rosto yapmayı istemişti. Gerçekten neden bu kadar ısrarcı olduğunu şimdi anlayabiliyorum. Daha yemeği denemeden bile lezzeti damağımda oluştu. Bence inanılmaz bir tarif oldu. Dana rosto tarifiyle bugün sizlerle birlikteyiz.
Bugün sizlere dana rosto tarifini paylaşacağım. Dana rosto eti nuar hayvanın butundan hazırlanır. Özellikle videoda görüldüğü gibi rostoyu önce tuzluyoruz. Elimizle tuzu her tarafına yediriyoruz.
Tuz demişken tüm yemeklerimizde kaya tuzu kullandığımızı söylemeliyim.
Zeytinyağı ve tereyağını sürüp etin her tarafına yediriyoruz.
Evet, tereyağı yemekler için bambaşka bir lezzet.
Streçleyip buzdolabına kaldırıp 1 saat dinlendiriyoruz. Etimiz dinlenirken diğer malzemeleri hazırlıyoruz. Soyup yıkadığımız havuç, soğan, bebek patatesleri, kapya biberi ve domatesleri kesip kaseye alıyoruz.
Her zamanki gibi çok sağlıklı bir yemek olacak. Domates, soğan, kapya biber, patates. Hazırlanışı biraz zaman alıyor gibi olsa da çok pratik bir tarif. Dana rosto. Soframda haftada bir, en az haftada bir mutlaka ama mutlaka kırmızı et olur.
Etimiz dinlenmiş. Tavaya zeytinyağı ve tereyağı koyup tereyağı eriyince videoda görüldüğü gibi etin alt üst ve yanlarını, yani her tarafını nar gibi kızartıyoruz. Borcama alıyoruz. Aynı tavada malzemeyi kızartıyoruz. Üzerine 200 miligramlık 4 su bardağı su ilave ediyoruz. Kaynamaya başlayınca tuzunu koyup 10 dakika pişiriyoruz. Kekik ilave ediyoruz. Sizler istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Pişirdiğimiz malzemeyi rostonun üzerine döküyoruz. Islattığımız tepsi kağıdıyla üzerini güzelce kapatıyoruz.
Fırına verip 200 derecede 3 saat pişiriyoruz. Rostomuz fırında pişerken rostonun yanında en güzel giden patates püresini hazırlayalım. Soyup yıkadığımız patatesleri kuşbaşı doğrayıp tencereye alıyoruz. Suyunu ve tuzunu verip haşlıyoruz. Patatesler haşlanmış. Haşlanmış patatesleri başka tencereye alıyoruz. Tereyağını verip eziyoruz. Sütü ve kaşar peyniri verip karıştırıyoruz. Süt patatesle özleşince, kaşarlar uzayınca püremiz olmuştur. Ocağı kapatıyoruz. Borcamdaki pişmiş sebzeleri kaseye alıp eziciyle eziyoruz.
Sosumuz hazır. Sosluğa alıyoruz. Rostomuz pişmiş. Dilimliyoruz. Patates püresini servis tabağına alıyoruz. Dilimlediğimiz rostoları dizip üzerine sos gezdiriyoruz. Rostomuz çok güzel oldu. Afiyet olsun.